Ekrem İmamoğlu böyle düşünenler hadi başka partiye dedi.
İnsan ayırt etmemek her şeyin önünde. Ben CHP'liyim ama ben bu partiye, bu partililere değil, bu şehrin her insanına hizmet ediyorum, her insanına. Her siyasi görüşten olan insanına. Ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim. O laf nereye gider biliyor musun? Hani birileri çıkıyor ya, vatan haini, terörist, Büyükşehir Belediyesi terörist doluydu. Hani bunu diyenle bu akıl aynı akıl. Öyle yok. Öyle ama yok.
Her DEM Partili teröristtir diyen iktidar. Sen niye iktidar ağzıyla konuşuyorsun? Yallah o zaman başka partiye diye bir çıkışta bulundu Ekrem İmamoğlu. Yani burada Özgür Özel'e de bir şey gitmiş oldu bence. Bir tavsiye Ekrem İmamoğlu tarafından gitmiş oldu. O zaman Burcu Köksal geri mi çekilecek? Partiden ihraç mı edilecek? CHP ayrımcılık yapamaz deniyor.